Sevgili takipçilerim, Fenerbahçe kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelişmeleri ilk siz duymak istiyorsanız, abone olup bizleri takip edin. Yeni sezona Topuk Yaylası tesislerinde hazırlanan Sarı Lacivertli takım, Mourinho yönetimindeki ilk hazırlık maçında, Mehmet Topal'ın teknik direktörlüğünü yaptığı Romanya ekibi, Petrolul Ploiești'yi, kırk birinci dakikada Edin Dzeko ve elli dördüncü dakikada Mihazay'ın golüyle yendi. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonuna iddialı bir şekilde hazırlanan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunun ara transfer döneminde, Parma'dan transfer edilen Oosterwolde, Fenerbahçe'deki ilk döneminde beklenen katkıyı sağlayamamıştı. yirmi üç yaşındaki savunmacı, geride bıraktığımız sezon sergilediği oyunla, adeta yıldızını parlattı. Sarı lacivertli takımın vazgeçilmezlerinden olan Hollandalı yıldız, Avrupa kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Adı, başta Napoli ve West Ham United olmak üzere, birçok takımla anılan yıldız oyuncunun menajeri, İtalyan basınına oyuncusunun geleceğine ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bu sezon oyuncumuz, kariyeri için ileriye doğru büyük bir adım attı, ancak Galatasaray'ın şampiyonluğu sonrası büyük bir üzüntü yaşıyor. Bir defans oyuncusu, İtalya'ya gelmek istiyorsa bunun sebebi kendini geliştirmek istemesidir. Parma'daki deneyimi olumluydu. Her ne kadar harika bir takım olan Fenerbahçe'de harika maçlar çıkaracak olsa da, kariyerinde bir sonraki adımı atma arzusu var. Avrupa'nın en iyi liglerinden birinde, bir sonraki adıma geçmek istiyor. Napoli ile doğrudan bir temasım olmadı. Ancak, diğer İtalyan takımları ve Avrupa takımlarıyla temaslar oldu. Oyuncunun bonservis bedeliyle ilgili bir şey söyleyemem. Ona, Sarı lacivertlilerin alacağı tekliflere göre, yönetim karar verecek. Teklifler geldiğinde onları değerlendireceğiz ifadeleri kullanıldı. Oosterwolde'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Fenerbahçe'de, yeni sezon kadrosu adına çalışmalarını sürdürülürken, inanılmaz hareketlilik yaşanıyor. Kanarya, Suudi Arabistan ekibi Al Ahly forması giyen, Fransız kanat oyuncusu Allan Saint-Maximin durumunu sordu. Sarı lacivertliler, kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi olan yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu kiralamak istiyor. Geçen sezon Suudi ekibine yirmi yedi milyon euroya transfer olan futbolcu için, Al Ahly kulübünün cevabı bekleniyor. yirmi yedi yaşındaki sol kanat, geçtiğimiz sezon Arabistan'da otuz bir maça çıkarken, dört gol ve on asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe yönetimi, ilk transferini, Fatih Karagümrük'ün gözde oyuncusu Levent Mercan'a dört yıllık imza attırarak yapmıştı. Sarı lacivertli yönetim ikinci transferini de bitirdi. Kanarya, geçtiğimiz sezon kiralık olarak forma giyen, milli stoper Çağlar Söyüncü'nün bonservisini alıyor.
Fenerbahçe ve Atletico Madrid, milli oyuncunun transferi için anlaşmaya vardı. Tecrübeli stoperin resmi imza ve sağlık kontrolü için İstanbul'da olduğu öğrenildi. Çağlar imza attıktan sonra hazırlık kampına katılacak. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri on milyon euro. Öte yandan, Boşnak golcü Edin Dzeko'nun olası ayrılığı durumunda, üç golcü almak isteyen Sarı Lacivertlilerin gündemine sürpriz bir isim geldi. Gelen bilgilere göre yönetim, yerli rotasyonunu da güçlendirmek adına, Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren milli golcü Cenk Tosun ile temaslara başladı. Fenerbahçe yönetiminin, otuz üç yaşındaki golcünün menajeriyle ön görüşme yaptığı ve transfer şartlarının masaya yatırıldığı öğrenildi. Yeni sezon kamp çalışmalarını Topuk Yaylası'nda sürdüren Fenerbahçe'de flash transfer gelişmeleri yaşanıyor. Geride kalan sezonu istediği gibi sonuçlandıramayan Sarı Lacivertliler'de, yeni teknik direktör Mourinho önderliğinde, transfer çalışmalarına büyük bir hızla devam ediyor. Yönetimin gündemine sürpriz isimler de geliyor. Fenerbahçe'de, transfer yapılması beklenen mevkilerden birisi olan orta saha için, flash bir gelişme yaşandı. İtalyan basınında yer alan habere göre, Sarı Lacivertliler, A B D'li orta saha oyuncusu Weston McKennie'nin transferi için devreye girdi. yirmi beş yaşındaki yıldız futbolcunun, İtalyan ekibi Juventus ile olan sözleşmesi sona erdi. Futbol kariyerine Dallas Akademi'de başlayan Yıldız, Alman ekibi Schalke'nin altyapısına geçti. iki bin yirmi yaz transfer döneminde, İtalyan ekibi Juventus ile anlaştı. Juventus'tan, İngiliz ekibi Leeds United'a kiralanan oyuncu, Juventus'a geri dönerken, geçtiğimiz sezonu Torino'da tamamladı. Ana mevkisi merkez orta saha olan yirmi beş yaşındaki futbolcu, ön libero ve orta sahanın sağında görev alabiliyor. Ayrıca McKennie, A B D milli takımının da formasını giyiyor. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda, yıldız isimlerle görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz ayrılık yaşanabilir. Sarı lacivertlilerin deneyimli Boşnak forveti için bomba bir transfer iddiası geldi. İtalyan basından gelen haberde, Edin Dzeko'nun Hajduk Split'e transferinin yakın olduğu aktarıldı. Tecrübeli futbolcunun, Hırvat kulübünün iki yıllık teklifine olumlu baktığı belirtildi. İki kulüp arasında görüşmeler devam ederken, tarafların anlaşmak üzere olduğu öğrenildi. Geçtiğimiz sezon sarı lacivertli formayla kırk beş maçta sahaya çıkan otuz sekiz yaşındaki Edin Dzeko, yirmi dört gol ve dört asistlik performans ortaya koydu. Deneyimli Boşnak oyuncunun, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi beş Haziran sonunda bitiyor. Yeni sezon öncesi hazırlık çalışmalarını, Düzce Topuk Yaylası'nda sürdüren Fenerbahçe, bir yandan da önümüzdeki sezona iddialı bir kadro kurmak için yoğun mesai harcıyor. Yönetim, bu doğrultuda transfer çalışmalarına hız vermiş durumda. Belçikalı forveti Batshuayi'nin Galatasaray ile anlaşmasının ardından gündemdeki ilk hedef golcü transferi. Bu kapsamda Fransız basınından Fenerbahçe ile ilgili çarpıcı bir haber geldi.
Haberde, Kanarya'nın, Yunan ekibi Olympiakos'un yıldızını transfer etmek istediği yer aldı. Fenerbahçe'nin, Avrupa Konferans Ligi'ni şampiyon tamamlayan Yunanistan kulübünün yıldızı, Ayoub El Kaabi'yi kadrosuna katmayı hedeflediği aktarıldı. Söz konusu haberde, Fenerbahçe, El Kaabi ile sözleşme imzalama aşamasında. Mourinho'nun çalıştırdığı Türk kulübü bir forvet arıyordu ve oyuncuya yaptıkları teklifi artırdılar. İstanbul Kulübü, önümüzdeki hafta başında transferi bitirmeyi umuyor. El Kaabi böylece, Türkiye'ye dönmeye bir adım daha yaklaşmış oldu ifadeleri yer aldı. Tecrübeli futbolcu El Kaabi, daha önce Hatayspor formasını giymişti. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını, dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'nun raporu doğrultusunda sürdüren Fenerbahçe yönetimi, orta saha takviyesi için kolları sıvadı. Fenerbahçe'de, Mourinho ile Manchester United'da da çalışan ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi olan Fred ile yola devam edilecek. Brezilyalı ile birlikte, iyi bir ikili olan ve Avrupa kulüplerinin radarına giren milli futbolcu İsmail Yüksek de, istenen teklif gelmediği halde takımda kalacak. Diğer orta saha oyuncularından Miguel Crespo, Rade Krunic ve Miha Zajc'ın durumları ise, kamptan sonra belli olacağı öğrenilirken, özellikle Krunic ve Zajc'a gelecek tekliflerin değerlendirilmesi bekleniyor. Orta sahasını güçlendirmek için arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'de, liste başı isimse Udinese'nin genç orta sahası, Lazar Samardzic. İtalyan basınından, Mourinho'nun ısrarla istediği Sırp futbolcuyla ilgili, çok konuşulacak bir iddia geldi. Haberde Fenerbahçe'nin, Samardzic için İtalyan kulübüne, yirmi milyon euro teklif ettiği yazıldı. Haberde ayrıca, Lazio'nun da yıldız oyuncu için on beş milyon euro önerdiği, ancak Udinese'nin ise yirmi beş milyon euro istediği kaydedildi. Samardzic'in de, Mourinho ile çalışma teklifine sıcak baktığı aktarıldı. Sırp futbolcu, yirmi milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye transfer olması durumunda, kulübün en pahalı transferi olarak tarihe geçecek.